Bildiğiniz ve alışık olduğunuz tüm askeri eğitimleri unutun. Çünkü bugün şu ana kadar birçoğunuzun duymadığı zorlu askeri eğitimlerden bahsedeceğiz. Çamurlarda sürünmekten, her an patlamaya hazır el bombasını elde tutmaya kadar birçok çılgın eğitimle birazdan tanışacaksınız. Gelin bu adrenalini yüksek zorlu askeri görevlere daha yakından bakalım. Videomuza çamurda sürünmek zorunda olan askerlerle başlıyoruz. Birleşik Krallığın amfibi deniz piyade kuvveti olan Kraliyet Deniz Piyadelerinin askeri olmak hiç kolay değil. Çünkü askerler zorlu bir eğitimden geçmek zorunda. otuz iki hafta süren eğitim sürecinin en zorlu görevi çamurlardan oluşmakta. Askerler güçlerini kanıtlamak için kalın çamurla kaplanmış parkurda ilerlemek zorunda. Askerler kırk beş dakika boyunca durmadan çamur üzerinde koşmak, yürümek ve çeşitli şekillerde sürünmekte. Ayrıca yine çamur bataklığında verilen bazı grup görevlerinin de üstesinden gelmeleri gerekli. Eğer ki tüm görevleri başarıyla bitirirlerse hayalini kurdukları rütbeye erişebilirler. Cobra Gold, Asya Pasifik bölgesinin en büyük çok uluslu askeri tatbikatıdır. otuz yıldan uzun bir süredir devam eden Cobra Gold askeri tatbikatına her yıl yirmi dokuz ülkeden yaklaşık on bir bin asker katılır. Bu tatbikat süresince askerler hayatta kalabilmek için akla hayale gelmeyecek şeyler yapabilirler. Buna ormanda hayatta kalma çalışması sırasında kobra kanı içmek de dahildir. Cobra Gold tatbikatının ismi de işte buradan gelir. Askerlerin burada öğrendiği en önemli konu zor şartlarda hayatta kalmak. Askeri birlikler çalışmalarını yoğun ormanların içerisinde sürdürür, kısıtlı yiyecek ve içecek imkanlarıyla hayatta kalmayı öğrenirler. Ayrıca tropik iklime ait daha önce hiç görmedikleri zehirli hayvanlarla birlikte yaşamayı başarırlar. Peki kimler bu zorlu tatbikata katılmak ister? iki bin on iki yılında Çin ordusuna ait bir görüntü internette yayılmaya başlamıştı. Görüntüde Çinli askerler askeri eğitim adı altında gerçek el bombasını test ediyorlar. El bombasını sırayla birbirlerine atan askerler daha sonra ortalarındaki daha önce hazırlanmış çukura el bombası atmakta. Kendileri ise arkaya doğru atlamakta. Bu tıpkı müzik eşliğinde oynanan bir oyuna benzemekte. Ama Çinli askerler farklı olarak ellerinde her an patlamaya hazır bir bomba tutuyorlar. Bu eğitimli askerlerin baskı altında sürecin üstesinden gelip gelemedikleri tespit edilmekte. Sadece Çin ordusunun askeri eğitimlerinde yer alan bu zorlu görev dünyanın en çılgın eğitimlerinden bir tanesi, öyle değil mi? Amerikalı ve Güney Koreli askerlerse yine dünyanın en zorlu eğitimlerinden birinden geçmek zorunda. Bu eğitimin ana teması ise kar ve buz. iki bin on yedi yılında tatbikatta iki yüz yirmi Amerikan askeri, iki yüz Güney Kore askeri Japonya'nın Okinawa adasında buluşmuşlar. iki bin on üç yılından beri yapılan bu eğitimin amacı askerlerin zorlu hava şartlarında dayanıklılıklarını artırmak. Yarı çıplak şekilde karlar üzerinden eğitim yapan askerler zorlu ve hayati görevleri yerine getirmek zorundadır.
Dünyanın birçok ülkesinde kar ve buz askeri eğitimlerin vazgeçilmezi iken Okinawa adasındaki bu eğitim tatbikatı hepsinden daha zorlu ve çılgın. Eğer ki şu ana kadar bahsettiğimiz askeri eğitimler size yeteri kadar zorlu gelmediyse Tayvan'daki eğitime rotamızı çevirelim. Öncelikle Tayvan Deniz Kuvvetleri'nde görev alan askerler hem kara hem de deniz eğitiminden geçirilir. Bu eğitimin en zorlu sürecini ise elli metrelik bu parkur oluşturmaktadır. Bu parkurda sert ve sivri taşlar bulunmakta ve askerler yarı çıplak halde kollarını kullanmadan sürünerek ve hatta takla atarak ilerlemek zorundadır. Bu çok acımasız, öyle değil mi? Ancak bu yolun sonunda onları bekleyen sevdiklerinin sıcak kucaklayışı ve artık orduda yer alabildikleri için de büyük bir gurur bulunur. Sınavı geçenler Tayvan'ın seçkin birliği Deniz Ejderlerine katılmaktadır. Tayvan'ın güneyindeki Zuoying bölgesinde verilen bu dokuz haftalık zorlu eğitimin son aşamasında ise cennete giden yolu geçmek zorundalar. Peki kimler bu zorlu eğitime katılacak cesarete sahip? Videomuzda bahsettiğimiz askeri eğitimlerden sizce en zorlusu hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.